Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber buzlukta yaprak nasıl saklanır, neler yapıyorum onları paylaşacağım. Bugün eşim bahçeye gitmişti. Bahçeden yaprak getirdi. Yapraklar gerçekten çok güzeldi. Yani narin, ince, tam sarılmalık. Çok fazla büyük de değil, çok fazla küçük de değildi. Yaprakları dizelemeden önce şöyle bir yıkayayım dedim. Bu aralar Ankara'da çok fazla yağmur yağdığı için yapraklar tertemizdi. Yani hiç çamur lekesi dahi yoktu ama ben şöyle bir tozunu almak için gene de yıkadım. Bu arada yıkarken fark ettim ki yapraklar destelenmiş. Herhalde kaynanam toplarken bir yandan topladı, bir yandan desteledi. Maşallah diyorum. Tabii ki sizin de böyle bir hayırlı ve becerikli bir kaynananız var mı bilmiyorum ama benimkisi öyle yapmış ama ben bozdum. Tabii ki nereden bilecek benim buzluğa attığımı. Böyle yapmış göndermiş ama yapacak bir şey yok yani. Yıkama işlemi bittikten sonra yaprakların sapını koparıp üst üste dizmeye başlıyorum. Bu kadar yaptıktan sonra buzdolabı poşetine koyuyorum. Ve güzelce sarıyorum. Sıkı bir şekilde sarıyorum, hava almayacak şekilde. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi biz bunları buzluktan çıkarttıktan sonra nasıl kullanacağız onu anlatayım. Buzluktan çıkarttıktan sonra çözülmesini bekleyeceğiz. Çözüldükten sonra kaynamış suyun içine tuzumuzu dökeceğiz. O da bir taşım kaynayacak. Sonra bunları yani çözülmüş olan yaprakları o tuzlu suyun içinde bir taşım kaynatacağız. Hafif sarardıktan sonra da alacağız. Yaprak sarmamızı yapacağız inşallah. Yaprakları bu şekilde saklamak daha mantıklı. Salamurada işte tuzu fazla mı geldi, az mı geldi, işte çürüdü mü, suyu mu aktı, taştı mı, o dertleri yok. İşin açıkçası böylesi daha kolay. Buzlukta yer olsaydı hepsini ben bu şekilde yapardım. Salamura yapmazdım, hiç uğraşmazdım. Ama onun tadı ayrı, bunun tadı ayrı gerçi. Bu bahçe yaprağı olduğu için hemen sararır. Beni hiç uğraştırmaz. O yüzden buzlukta saklamayı tercih ettim.
Bu şekilde buzdolabı poşetlerine tekrardan koydum hava almasın diye. İkiye katlıyorum. Bu şekilde kesinlikle hava almıyor. Hiç merak etmeyin. Diğerlerini de yaptım. Buzdolabı poşetlerim de gerçekten çok büyükmüş. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bunu yapın ya. Bunu annenize yaptırmayın. Kolay bu. Yaparsınız.